Meyve ağaçlarında göz yapıları. Siz budamacıysanız ya da kendi ağaçlarınızı budayacaksanız mutlaka ağaçların göz yapılarını tanımalısınız. Sürgün gözü ve meyve gözünü tanırsanız ağaca istediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz gibi ağacı kontrol edebilirsiniz. Aksi takdirde ağaç sizi kontrol edecektir. İşte burada bir ayva ağacı var. Bu ayva ağacında da meyve gözlerinin bulunduğu yerleri sizlere gösteriyoruz. Şu gördüğünüz şuradan meyve gözleri çıkacak. Tepe kısımları tomurcuk şeklindedir. Ayva biraz yumuşak çekirdeklerden farklıdır. Şurada da bir sürgün üzerinde yine sürgün gözlerini görebilirsiniz. Yumuşak çekirdeklerde genellikle boğum araları kısadır. Meyve gözlerinde son derece daralmıştır bu iki boğumun arası ve tepe, özellikle ayvada tepe kısmında bir farklı yapılanmayla çiçek oradan çıkar. Sürgünse normal sürgün ve üzerinde sürgün gözü olacak şekilde ağaç teşkil etmiştir gözlerini. İşte yanımızda bir ceviz ağacı var. Ceviz ağacında özellikle meyveye yatmış bol miktarda meyve gözü görüyorsunuz. Bir de ceviz için söylüyorum. Ceviz üzerinde burada meyve gözü olmasına rağmen cevize has olarak birçok meyvede de bu olabilir. İşte incirde erkek dişi ağaç gibi. Cevizde de aynı ağaç üzerinde erkek ve dişi organlar farklı farklı yerlerde olabiliyor, oluyor. Bu şekilde cevizde de sürgün gözlerini ve meyve gözlerini tanımalısınız. Aynı zamanda erkek organ ve dişi organı göz olarak ağacın üzerinde tanımlayabilmelisiniz. Cevizler meyveye yattığında üzerinde çok fazla sürgün gözü olmaz. Şimdi sürgün gözünü görüyorsunuz. Sürgün gözleri de dik gelişmiş, yukarı doğru dik gelişen sürgünler ve üzerinde yan yan tek tek gözler şeklinde boğum araları uzun uzamış vaziyette yaklaşık 5 ile 10-15 santim aralığında tek göz şeklinde içeren gözlerdir. Bundan hariç sürgünler üzerinde cevizde özellikle boyunlu göz, düğme göz ve nokta gözümüz var. Şimdi elma ağacındayız. Elma ağacında meyve gözleri ve sürgün gözlerini tanıyoruz. Burada meyve gözlerini görüyorsunuz. Kısa boğum araları çok sıklaşmış ve uç kısmında böyle bir topuz gibi olmuş şekilde meyve gözlerini görüyorsunuz.
Ve şurada da bir sürgün gözü var. Çok küçük yapılanmış ama sürgün gözlerinin üzerinde görebiliyorsunuz sürgünü. Eğer iyi bir budamacı olmak istiyorsanız gözünüz sürgün gözlerinde ya da meyve gözlerinde olsun. Ne kadar çok ağacın meyve gözünü ya da sürgün gözünü tanırsanız o kadar iyi bir budamacısınız.